Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size modlu sis farının fonksiyonlarını göstermek için hazırladım. Bu elimde gördüğünüz kumanda sayesinde sis farları açıp kapatılabiliyor ve modlar arasında geçiş yapılabiliyor. Şu anda gördüğünüz üzere düz yanıyor. Motosiklet N C yedi yüz elli X iki bin on dört model. Sis farları bu araç üstüne monte edilmiş halde şu anda. Aküye direkt bağlandığı için araç çalışsa da çalışmasa da kumanda vasıtasıyla yanıp sönebiliyor. Şu tuş küçük olan sis farlarını açıp kapatıyor. Şimdi bir kere basalım. Sis farları kapandı. Bir daha bastığımızda açılacak. Şu mor olan düğme direkt yanmasını sağlıyor. Şu alttaki düğme ise modlar arasında geçiş sağlıyor. Şimdi modlar arasında geçiş yapalım. Birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod, dördüncü mod, beşinci mod, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar. Şimdi tekrardan şu mor düğmeye bastığınız zaman düz yandığını göreceksiniz. Ayrıca kumandanın üzerinde bir adet anten var. Bu anteni açtığınız zaman daha uzak mesafelerden kontrol sağlayabiliyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Kapatma, açma. Herhangi bir modda direkt yakmak isterseniz direkt üst düğmeye basmanız yeterli. Ve kapattığınız zaman hangi modda ise düz veya çakarlı o fonksiyonla devam ediyor. Mesela örnek verelim. Şimdi çakarlı modu alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi tekrar açıyorum. Tekrar çakarlı modda çalışıyor. Düz moda alıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Tekrar düz modda çalışıyor. Bu işlemi yapan sis farları değil. Bu işlemi yapan sis farlarına bağlı olan küçük bir beyin. Bu kumanda da bu beyni yönetiyor. Bu beyni herhangi bir sis farına bağlayıp L E D olacak yalnız, ona dikkat edelim. Bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.